Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın "İsrail'le attığımız adımlar başkadır, Kudüs davamız başkadır" sözlerine ana muhalefetten jet yanıt geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu sert ifadelerle Erdoğan'ı eleştirdi.
İsrail'le siyasi ve ekonomik ilişkilerimizi geliştirmek için attığımız adımlar başkadır. Kudüs davamız başkadır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o sözlerine sosyal medya hesabından yanıt verdi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu.
İsrail'le ilişkilerimiz başkadır, Kudüs davamız başkadır demişsin Erdoğan. Bilmez miyiz? Sen de hep başka başka. Kaşıkçı cinayeti başka, Rahip Brunson başka, Mavi Marmara şehitleri başka. Dünden beri sığınmacılar da bir başka. Ahlak anlayışı bambaşka.
Sığınmacı konusuyla ilgili tartışmalarda ana muhalefetin gündemindeydi.
AKP iktidarının göçmenlerle ilgili tek bir politikası dahi yok. Türkiye'nin başına bir belayı sardılar. Bunu nasıl halledeceklerini bilmiyorlar. Demokratik tablo değişiyor. Hala sözle insan yakalama peşindeler.
CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç mecliste basın toplantısı düzenledi. Emeklilerin bayram ikramiyelerinde artış yapılmamasına tepki gösterdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emekliler için bir müjde verecek diye bekleniyordu. Oldu mu? Hayır. Herhangi bir şey çıktı mı? Hayır. Diyor ki ben yönetim kurulundaki benim yandaşlarımın aldıkları huzur haklarını 25 bine çıkartıyorum ama emeklilerin ikramiyesine hiç dokunmuyorum.
Özkoç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefetin altılı masa toplantılarına yönelik eleştirilerine de değindi.
Onlar istiyorlar ki altılı masa birbirine düşsün. Birbirine düşen Cumhur İttifakı'nın içindekilerdir. Birlikte yola çıktıkları arkadaşlar artık o yolda Recep Tayyip Erdoğan'la yürümek istemiyorlar.